Herkese selamlar. Bugün marul seramızdayız. Buradaki seradan şimdilik hasada başlamadık. Kısmet son gün içinde. Burada da hasat yapmayı düşünüyoruz. Çeşidimiz Kapira'ydı. Şöyle bir tane bozuk marulumuz var. Yanılmıyorsam 3 haftadan beri damlamadan gübreleme sulama yapmadım. Sadece yapraktan Grow Speed adlı ürünü kullandım. Bunun haricinde uygulama yapmadım. Şöyle alt kısımları da göstereyim. Hiçbir bozulma yok. Eğer sulama yapsaydım büyük ihtimal şuralardan hastalık yapmaya başlayacaktı. Geçen seneki tecrübelerden yola çıkarak bu sene suyu daha az tuttum. 2 gün önce de kar yağmıştı. Şu an seranın üstündeki karlar aşağıya doğru akmakta. Hatta şöyle karlar kolay aksın diye ufak bir teneke koyup ateş yakmıştık. Havalar eksi derecelerde olduğu için marul gelişimi durdu. Bir önceki videoda zaten ortalama aşağı yukarı marullar bu seviyedeydi. Tekrar aynı seviyelerde. Marul düşük dereceleri sevmediği için gelişme durdu. Şu an zaten yaklaşık 2 haftadan beri neredeyse hep sıfır derecelerdeyiz. Şu an saat 1 civarı. Buna rağmen hava eksi derecelerde. Bu ürünlerde de her zaman gibi ilaç kullanılmadı. Sıfır ilaçlama. Böcek ilacı veya fungisit ilacı kullanmadık. Dikkatinizi çekmiştir. Sadece bir iki yerde şöyle dip çürüklüğü oldu. Bu marulcuların en belalı derdi diyebilirim. Bitki şuradan yara almakta. Daha doğrusu fungus kapmakta. Şöyle de bir çürüklük oluşmakta.
Bunun nedeni ise nem, yüksek nem. Seramızdaki nemi olabildiğince düşük tutmaya çalışıyoruz. Yağmurlu havalarda bu nem seviyesi 80-90 olduğu için bitkinin direnci düşmekte. Bunun için mutlaka seranın nemini kontrol etmek gerekli. Ayrıca bir de potasyum ağırlıklı gübreleme yapılırsa bitkinin direnci daha çok artmakta. Mesela şurada bir hastalık belirtisi var. Yaprak buruşmuş. Aynen. Zaten ses duymuşsunuzdur. Hemen çıt diye kırıldı. Şöyle gösterebilirsek. Hastalık zaten şuradan başlamış. Gerisi gördüğünüz gibi hiçbir hastalık yok. Sadece şuradan yayılan bir hastalık kökü mahvetmekte. Bir de şöyle bir durum var. Eğer buradaki hastalık fazla yayılırsa şöyle bitkinin etrafına da yayılmakta. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken bir konu. Da şurada bile var. Ama bu durmuş durumda. Şurada başlamış ve durmuş. Zaten şöyle bitkiye bakarak anlayabilirsiniz. Yaprakların bir tarafı hafif buruşmaya başlar. Şunda olduğu gibi. Zaten yatırdığımızda büyük ihtimal bu da kırılacak. Şöyle. Tabii bir serada böyle 5-6 tane gördüğünüz zaman sıkıntı yok. Yani %1 bile etmiyor diyebilirim. Bugün bu kadar. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle.